Evet arkadaşlar, merhaba. Yine sizlerleyiz üçüncü bölüm için. Kazasız belasız bir bölüm olsun. Temennimiz bu. Hadi başlayalım. Selamun aleyküm hayırlı. Ben ne şarkı o ya? Çekirdek nerede? Soru var. On. Sen kimsin mi diyorum bana? Sen anlattı ama. Oo, ellideyiz. Zaman biraz kastı ve dondu herhalde. Aa, bu da benden. Alright, let's go. Çekirdek de fakir eroini ya. Bağımlılık yap adamda. Hadi başlayalım. Kaptan arka kapı. Ana bayağı hızlı ha. Pişlik yaptık ama acık. Let's go. Arada bir nitroyu kullanalım mı? Nasıl olsa clean sektörde yeniden doluyor. İki lap. Lap. Lo. Lap. Lo. Do re mi fa sol la si lo. Mahmut Tuncer. Comics. Woohoo. Woohoo. Allah. Ama. Final lap. Bu arabayı seviyorum ya. Diğer küçük basmıyor. Önceki oyunlarımda o küçüğü falan da seçmişliğim var. Zamanında ama çok eskiden. Hiç böyle tosbağa gibi böyle pın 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 gidiyor. Bu araba daha şekil. O nitro bak yine kullanıyor. Keşke burada basmasaydım ama olsun. Action yapalım azıcık. Bitti. Allah'ına kitabı yapma. Yapma.
Ya İbne ya. İbne. Bildiğin yendi ya. Acaba ne kaybettim? Hiç bakmadan şey yaptık ya. Aa, tamponla gitti şey. İbne. Gel. Aa, şimdi rating de düştü. Bak. Ya şu şeyi vermeyin ya. Sürecek. Git. Ama arabayı güzel yapmış ha. Hoşuma gitti. Benim hala içim yanıyor ya. Gitti. Gitti. Aha. Allah'ıma kitabım. Yardır. Bunu her türlü alırım. Bir de kaybedersem. Bir yandan çekirdek. Püh. Allah. Yanacaksınız. Bu ne lan? Aha. Wow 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 ya ya wow ya. Oo, şekil izeni falan. Dur lan. Hem nitroya basıp hem şey yapacağım. Oo, çok güzel oldu. Çok iyi de oldu. Çok da güzel oldu. Baba bana nasıl geliyor bak. Very well. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Bak dilime takıldı ya. Oh. Of. Lan. Of. Aa, ama bunu da kaybedersem yuh bana ya. E bunu da kaybettim. Hep çekirdekten ha. Oo, tamponu. Tampon ne ya, sıçtık. Vallahi sıçtık.
Ya tamam, okey ya. Tamam, okey. Ya gitti güzelim. dört dört tane şey kaybettim. Bir şimdi bir de bundan sinir oldum. Geleni yenmem lazım. Oo. Oo. Yenmezsem olmayacak. Hadi göreyim seni. Hadi. Hadi abim. Hadi canım. Nereden geriye bakıyorduk lan? Neyse boşver. Geriye bakma tuşu geliyor. Back mi? B. Kaybetme riskim yok. Yok, kaybetme ihtimalim yok. Yok. Oo, iyi. İkisine basayım. Le le. Aman. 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 Geçme, vururum dalağına. İt. İt. Köpek. Paran neyse verelim. Bir de böyle düşün. Oo. O dağıldı tamam ya. Toparlayamaz o. İmkanı yok. Aman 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 aman. Ya sıçarım böyle şeyin içine ya. Bırak ya. Bırak, kaybettik tamam ya. Exit ya, al. Ama game'den çıkıyor. Ne bu? Rescue ne ya? Bu ne ki? Gone off the road. Road'dan git. Text. Aynen. Git. Rescue. Ya sıçayım ağzına ya. Ben de bir şey... Aa, adam bitirdi. Ben şimdi sıçtım. Hadi bitireyim de şeklim olsun. Kaybetme videosu oldu ya. Bu ne ya? Nerede? Onun, onun araba nerede araba?
Of. Şey de gitti. Boya da gitti. Allah, bir dakika gençler. Ova hallederim ya. Evet, riske girmeyeceğim. O, o üçgenli şeyi de almayacağım ya. Sinir bozucu bir şey. Sticker diyor. Bildiğin o üçgen şey. Bu ne lan? Game. Camera. Bunu F'ten falan da değiştirebilir miyim? Şimdi gider mi der hiç. Ama Hmm. Hmm. Yeah. Force. Ha. Kürdistan. Ben bunu yendim yendim yenmedim sıçtım. Artık yeter. Buradan vurursan korum ağzını. Uuu, Machu Picchu. Ne oldu lan? At kafası dağılıyordun arkada. Haritadan da fena keserim ha. Terbiyesiz. Neyse. Bu yarışı kazanırım artık. Kazanayım ya. Kazanayım. Yeter. Dört, dördüncü yarışımı üç yarışı kaybettim. Hani ne oluyor da böyle oluyor? Oo, aman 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 aman. Evet, kazandık bunu ya. Selamünaleyküm hayırlı işler. Antep kızları nazlı cinlere selam. Aman kazı çarparım çarparım. Aha da hadi. Back to garage. Garage. <laughs> Müfettiş Gadget. Ya boya gitti ya. Bu gitti. Öndeki şey gitti. Lan sen gelme. Ya elli ikiye düştüm ya. ellideydim ben ya. Neden? Ben dördüncü yarışım değil mi lan o? Yok ikiydi herhalde. Yo dörttü. Ha bu da benden. Go demedim mi? Dedim. Bir daha dedik.
Şuna bak ya. O üstündeki şeyi vereceksin, verme. Şimdi garanti almaya çalış. Lan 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 lan. Ağzına sıçtım çocuk. Bu beni yenebilir ha. Diğer arabalar gibi yavaş değil bunun arabası da. Ama şu anda arkandayım. Hani koyup mu geçsem koymadan mı geçsem? Ya demek koyduk ölüyordum. Ama istemsiz yaptım bunu. Koymadan şöyle dümdüz gidelim. Oo, gömdüm sanırım. Tamam ya, bunu da alırız. Uuu, façan yansın karşım. Yani almamız lazım. Şimdi bir sürü şeyim olacaktı ya. Gittim kaybettim. Mal gibi. Geliyor lan. Gelme. Gelme. <laughs> Çekme. Çekme o. O bu değil de. Neyse. Uuu, kazandık. Nitro'ya basacağım. Düt düt yürürüt yürürürüt. Yürürüt düt yürürürüt. Yürürüt düt düt yürürürürüt. Yürürürüt yürürüt düt. Adam akıllı bir şey olsun. Ya bu ne ya? Bu ne ya Allah aşkına? Neyse dursun, şekil şükül olur. O olmasaydı daha iyiydi valla. Pardon. Bir dakika daha. Elektrikler yok. Şarj önemli şu an benim için. Parlaklığı kıssan fayda eder mi ama yok, video çekiyorum şimdi, olmaz. One, go. Ana ben soldan başladım ben. Bildiğin solda başladım ya. Demek ki bu da böyle bir şekil. Ben kazanacağım.
Aa, elektrik geldi. Bir dakika. Şöyle şey yapayım. Hop, tamam. Kebap. Şimdi rahat. Pustiçurum feyahiyum. Ana yeni fark ediyorum lan, Spider-Man şeyi gibi bu şey. Direksiyonun ortadaki korna gibi yeri. Korna yeri galiba herhalde sanırım. Adam elini kullanmadan kornaya basıyor ya. Baksana şuna. Buradan böyle kırdık mı? Yalnız bu da hızlıymış ha. Senden hızlısı kendini kovalıyor falan. Aman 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 aman. Bas nitroya, bas nitroya. Riske giremem. Yapma Volkan. Volkan yapma. <laughs> Oyuncu değişikliğimiz bitti Volkan. Uuu, bu şekilde benden tüm sevenlere. İnternet niye gidip geliyorsa. Back to yirmi beş. Hemen takalım. Yaptım olacak. Nerede o body? Hadi ne olur güzel bir şey ol ya. Lan. Ha. Arkaya niye gittik? Arkayı da etkiliyor mu? Yo, etkilememesi lazım. Etkilemiyor zaten. Bir şurada değişti. Ya bu nedir ya? Cam ne diyor? Neyse. Biz devam edelim. Bir yarış daha yapayım da. elli birdeyim yine. Hop hop. Oo, ikinci motor, ikinci yan. Sendeyim adamım. Sendeyim niga. Sağdayım sorayım. Allah. Lan. Oha, ite bak. Nitro'ya mı bastı acaba başlar başlamaz? Araba da basıkmış hani. Cam aç cam. Cam aç cam. Allah. Ne düt ne düt.
İt. Korkuttu beni yarışın başında. Zaten bir sana kaybetmedim şimdi. Şu aradan geçeceğim. O action'ı kes. Yalnız close oldu ha. O da oradan geçti. Aa, clean sector. Clean. Baba yorgun. Arkadan gelip vursaydı vururdum onu. Vallahi vururdum. Yapma bunu. Bunu yapma. İşte bunu yapma bana. Ağacı gömüyordum vallahi. Biu, Nitro, Nitro'yu da bitirdik. Aa, mis. Bak şimdi. Tam böyle çizginin önünde durmaya çalışacaktım. Giyemedi. Kaç hız attı bakayım? Artı on altı. Vay. Handling'i boş ver. Biraz o da şey iyi olurdu ama olsun yani. Olmadı. Ay, biz yaparız bir şeyler. <laughs> Yine elledeyim tabi. Text. Text. Oo, baştaymış. Geldi gitti pezevenk dedi. Herhalde biz tam bir üstümüzdekiyle yapmamız lazım. O yüzden böyle konuşuyor, laga loga yapıyorlar bana. Andrea. Bak Andrea iki dedir Allah bilir. Ha yok. Oo Andrea sen boş ver ya. Sen boş ver. Ha. Arabasına. Allah'ına kurban. Alırım bir daha al. Kaybedersem ciddiyim videoyu bitiririm ama. Ama burada hızlı bak. Normalleri direkt attan düşerdi. Şu dikiz aynalar da çalışsa çok güzel olur. Ama yok ya, çözünürlüğü falan her şeyi kıstık. Nereye çalışıyor? Şöyle bitireyim nitroyu ya. Takıntı oldu. Woohoo.
Aradan geçtik. Hadi direğe çarp orada. Olmadı. Bıp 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 bıp. Aa, üçlü attı lan, ne güzel sevinecektim ya. <laughs> Vallahi sevinemedim, hevesim kursağımda kaldı şimdi. La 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 la. Oh. Move bitch, get up the way, get up the way, so get up the way. Bir ara şey çok meşhurdu ya. Oppa Gangnam Style. Hı. Öyle miydi? Nasıldı? Bir de onun dansı vardı. Hmm. Ben, ben o şeye çarpmamış mıydım? Dağıtmış da geçmiş ortalığı pezevenk ya. İnşallah ben değildim o geçen orada. Yok ya, ben temiz geçtim oradan. Değil mi? Öyleydi. Hop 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 hop. Buradan böyle kırdık mı? Tamam. Bir tur daha var ya. Burası da ölüm gibi oluyormuş üç tur olunca. Of. Dur, sarı, sarı çizgi. Yaz dostum. Güzel lan. Ha, güzel sevmeyene adam, lan. Adam denir mi? Yaz dostum. Bak hep böyle başlayıp böyle gidiyor. Sağdan başlayıp solda bitiyor. Selam almayana yiğit denir mi? Yaz dostum. Altı üstü beş metrelik bez için. Yaz dostum. Boşa geçmiş ömre yaşam denir mi? Yaz tahtaya bir daha. Tut defteri. Ben ne şarkı söylüyorum? Biri bana bunu açıklasın. Here we go again.
Allah. Allahu Ekber. Allah. Dedim Team Fortress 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 ne nasıl okunuyorsa artık ya da her, her ne şeyse işte. Onu oynuyorum. Online olanı ikiye. Ücretsiz ya. <laughs> Oynuyorum. Şey geldi. Sunucuya biri girdi. Allahu Ekber. Adamı işitçi sandı, oyundan attırdılar. Burada gülünmesi lazım. Hadi back to garage diyelim de. <coughs> Şimdi bir de kazandıklarınız her arabaya özel. Yani bununla bir şeyler yapmak istiyorsanız bununla şeye çıkacaksınız. Öyleydi. E, hala öyle. Neyse. Bu videoda burada son bulsun mu acaba? Bence bulsun. Yani bulmalı. Çünkü altta güncelleştirmeden dolayı bilgisayarı açıp kapatacak. Görüşürüz gençler. Kendinize iyi bakın. Şurada şöyle şekil dursun. Bir de ekran görüntüsü alayım şuradan.